Bugün sizlerle birlikte Melis'le saklambaç videosu çekeceğiz. Melis şu an yanımda.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Şimdi bugün hemen saklambaça bizi Melis davet edecek. Güzel bir yer seç bak. Ya Özgüç T V A V M'si olabilir bence.
Tamam. Ha, güzel bir yer oldu.
Ay ben sana çok güzel bir yere davet edeceğim.
Oh my god.
Ne oldu? Hemen.
Burası olsun mu?
Ne orası? Ay hayır.
Ne?
Korkunç şeyler davet ediyorum. Korkmuyorum ama. Hadi bakalım Melis, ben seni davet ediyorum. Çok güzel bir oynamak için yer buldum.
Neyse sen davet et o zaman.
Geliyor musun?
Geldim bile. Ya burası mı?
Ya Melis, evet.
Tamam burası olsun. Kostüm mü giydin sen?
Evet.
Neden?
İşte.
Ben de bir kostüm giydim.
İlk sen sayıyorsun. İlk ben gittim çünkü.
Ya neden her zaman ben?
Ama ilk ben gittim. Hadi say.
Tek renkti yalnız.
Hayır. Saklambaç. Normal saklambaç. Kay kazanana kazanana binek soy silkisi.
Tamam.
Veya kazanana başka bir şey. Sonra karar veririz. Hadi sayıyor musun? Bakma.
Bir, iki.
Hayır, saymak yoktu, pardon. Arkadaşlar saymak yok. Nasıl söyleme. Mesela Meli, mesela ben saklandım ya, tamam diyeceğim Melis'e saklandıysam. Allah. Allah Allah Allah. Hızlı açıl. Ay buradan da Melis beni hızlı bulur ya. Bir de arkadaşlar ben Melis'in evinde olduğum için Melis beni kolay bulabilecek. Tamam hadi bitti.
Tamam bakalım. İpucu hakkımı kullanıyorum. Yerin hakkını kullanıyorum.
İpucu hakkını mı?
Hı hı.
Burası bir yemek yeri değil. He.
Neden her zaman böyle bir ipucu veriyorsun? Demek ki sinema değildir diye düşünüyorum.
Vallahi bilmiyorum.
Çünkü orada yemek var.
Ne alaka?
Bak burada patlamış mısır var.
Ondan bir şey sayılmıyor. Patlamış mısır bir yemek mi? Ama orada saklanmadığım için.
Oh oh. Oh, yerimi yine de korumam gerek.
Aa, Melis, vallahi geçmiş olsun.
Ama sen hile kullanıyorsun ya.
No hilesi. Hile mi kullandım ben?
Neyse sıra sende.
Bir saniye. Bir saniye bekle. Ay.
Ama ben bakmadım, sen de bakmayacaksın.
Tamam.
Arkadaşlar en sevdiğiniz renk ne? Benimkisi pembe.
İstersen bak. İnan. Bakmıyorum. Bak.
Tamam.
Hatta ben şöyle sana tutayım da ben görmemem. Ay hızlı saklan ama. Tamam mı? Arkadaşlar burada izlerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. yüz on abone oldum. yüz on bir olmuştum sanırım.
Arkadaşlar belki ben yüzümü gösterebilirim.
Neden?
Ben istiyorum.
Ben de istiyorum ama gösteremiyorum. Belki beş yüz bin abonede.
Ben gösteririm.
Saklandın mı?
E yok.
Hızlı.
Tamam, saklandım.
Tamam. İpucu.
Gerçekten mi?
Evet. Yok şaka.
Burası e, film izlenecek bir yer değil.
Hmm. O zaman demek ki şey değil. Sinema.
Evet.
Hmm. Tuvalettir kesin ya.
Bilmiyorum.
Tuvalete gideceğim de tuvalet nerede? Sen ben bebek kaldım. Ben bir kendimi düzelteyim.
Tamam.
Ay sen bu kadar uğraştıysan ben neden bunu ben neden hiç aklımı kullanmıyorum? Ben bebeğim ama bir saniye.
Sobe. Sobe.
Nereden çıktın?
Hmm, senin yaptığın hileyi yaptım.
Ama sen ben bebeğim. Tamam hadi bakalım.
Say.
Sayıyorum. Bir.
Bir dakika. Sıra bende değil miydi?
Ha pardon.
<laughs>
Gıcık ya.
Bir.
Sayma. Ah, neresi olsa hiç saklanmadım bir yer. Şey, benim uçurtmam çalınmış.
Ne alaka?
Uçurtmam çalınmış süperi. Süperi. Ya, ya uçurtmam yok valla. Allah'ım nerede? Melis şaka değil. Uçurtmam yok.
Ya uçurmuşsundur bit.
Bir saniye.
Belki de bitmiştir.
Hayır uçurtma bitmiyor.
Of hadi bitti mi?
Bir saniye. Hayır.
Uçurtmayla nereye çıkacağını tam da eminim.
Ha tamam burada. Hmm. Tamam bir saniye. Bakmıyorsun değil mi?
Yo.
Bakabilir miyim bir kamerana?
Parmaklarını oynatma Melis. Bak bakarsan valla video da çekmem sana artık.
Tamam.
Hemen şuraya atla.
Atla mı?
Hadi bitti bitti.
İpucu hakkımı kullanıyorum.
Burası bir sinema izlenecek yer değil. Bir saniye ben bir şey bakacağım. O ben değilim bu arada valla.
Ee.
Arkadaşlar bu arada ben size bu ara şey çantamda ne var göstereyim. Çilekli lollipop var, ister misin?
Hayır.
Neredesin?
Hayır.
Ya Melis ama korumak yok. Bir tane daha ipucu istiyor musun?
Evet.
Burası bir tuvalet değil. <laughs> Ne o zaman?
Vallahi.
Ora, o taraflarda değil. O taraflarda.
Oh, gördüm seni.
Hayır. Ben oraya saklanmadım ki.
Sobe or oradasın. Ya gördüm seni, çık.
Ben oraya saklanmadım Melis.
Bakayım.
Ben yemek yerindeydim.
Ya yalan söyleme, biliyorum ya.
Sen...
Öyle bir şey yok.
Ben buradaydım.
Sobeledim seni.
Ben buradaydım.
Ha şimdi oraya geldin.
Aynen.
Anne gördüm sobe.
Tamam.
iki bir gidiyoruz.
İki iki.
iki bir.
Ya Melis maç sonucu yok.
E kazanan? <laughs>
Sus. En son, en sondaki kazanan. Hadi bakalım sayıyorum. Bir.
Sayma.
Ay. Duvara bakmakta da hiçbir anlam veremiyorum. Bir insan neden duvara bakar?
Bilmiyorum.
Oldu mu?
Hayır.
Duvarda neler var?
Sadece duvara bakıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. Sobe!
Melis öyle bir hile yok.
<laughs>
Öyle bir hile yok.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun mu?
Hayır.
Hı.
Say.
Tamam.
Gerizekalı. Görmüyorsun değil mi?
Hı.
Melis görüyorsun. Melis görüyorsun.
Ama ben oraya bakmak istiyorum.
Kapat, kapat, kapat. Kapat. Arkadaşlar Melis böyle yaptığı sürece maalesef.
Tamam.
Dur ben sana bakayım da bu arada sayan kişiye bakabiliriz. Hemen. İnşallah burada da bulamaz. Bu arada arkadaşlar grupla oyun gelecek.
Ee,
Okul grubumu da size tanıtacağım. Tamam hadi bakalım.
İkra, Ayşenil, ben, Alya, Mürsel.
Evet bitti.
İpucu hakkımı kullanıyorum.
Burası bir kuaför değil.
Öyle bir şey yok artık.
Var.
Diğer ipucumu kullanıyorum.
Hayır. Bir tane ipucu hakkımız var Melis.
Burası bir kuaförmüş. Ha.
Hile hile hile. Hile Melis. Allah bu nasıl bir bak? Çok güzel bir bak yaptım. Ve beni burada bulursun. Burada beni çok iyi bulursun.
Neden?
Allah Allah bakın bozuldu bakın. Melis.
Hmm.
Sobeledim. Sobe. Sobe.
Yalancı. Bugünlük bu kadar olsun.
Tamam bakalım. Bugünlük bu kadar olsun. Serinin devamı gelecek. Kaç kaç oldu? Kaç kaç oldu?
Bir şey diyeceğim. Ben sana pet vereyim gitsin Allah rızası için. Sadece bunlar benim için değerli.
Tamam al şunu.
Ya hayır lütfen Alya.
Tamam. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Hayır.